Ramazan bayramının birinci günü oruç tutmak haramdır. Çünkü Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluşa vesiledir. Çocukları Ramazan bayramı şenliğine, neşesine katalım. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayı zikredilmiştir, övülmüştür.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz ilahiyatçı Davut Köse. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
İyiyim hocam, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyiyiz.
Şimdi hocam Ramazan ayını geride bıraktık. Bugün de Ramazan bayramının birinci günü. İlk olarak hem sizin bayramınız mübarek olsun hem de tüm İslam dünyasında bayramı mübarek olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Sizin aracılığınızla bizleri izleyen herkesin Ramazan-ı Şerif bayramı mübarek olsun inşallah.
Hı hı.
Rabbim herkese sağlık, afiyet versin.
Evet.
Şimdi hocam çok kutsal bir ayı aslında geride bıraktık. İlk olarak şu soruyla başlayalım istiyorum. Ramazan ayının hani İslam'daki önemi nedir, manevi boyutu nedir? Bu soruyla başlayalım.
Ramazan ayı aslında İslam'ın temel esaslarından birisi olan, yani işte bir Müslümanın inanması gereken, aynı zamanda yapması gereken beş temel esastan birisi biliyorsunuz oruç ibadetidir. İslam'ın beş esasını sayarsak kelime-i şehadet, namaz, zekat, oruç, hac. İşte bunlardan birisi de oruç ibadetidir. Dolayısıyla Ramazan ayı içerisinde İslam'ın beş esasından birisi olan orucu barındıran en önemli aylardan birisidir. 11 ayın sultanıdır.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayı zikredilmiştir, övülmüştür. Çünkü Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayıdır.
Evet.
Kur'an ayı olduğu için nasıl ki Kur'an indirilmiş olduğu Mekke'ye veya o beldelere bir anlam kazandırmışsa, aynı şekilde Kur'an'ın indirilmiş olduğu Ramazan ayını da aynı derecede önem kazandırmıştır. Ramazan ayı neden çok önemlidir? Biz bir ay olarak düşünüyoruz ama Ramazan ayı içerisinde var olan Kadir Gecesi vardır. O Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir.
Hı hı.
Bunun yine sebebi Kur'an-ı Kerim'in bu gecede indirilmiş olmasıdır. Ramazan ayı neden önemlidir? Ramazan ayı namaz ayıdır. Yani insanların farz namazlarına daha çok dikkat ettikleri, üstüne bir de nafile olarak teravih namazlarını, sünnet olan teravih namazlarını kılmış oldukları, teheccüde kalkmış oldukları bir aydır. Ramazan ayı aynı zamanda infak ayıdır. İnfak dediğimiz daha geniş manada düşünülebilir ama insanımız genelde Ramazan ayı içerisinde İslam'ın yine beş esasından birisi olan zekat ibadetini, yani var olan mallarının 40'ta birini Ramazan ayı içerisinde verirler. Ramazan bu yönüyle de çok önemlidir. Ramazan ayı sabır ayıdır. İnsanların manevi olarak sınandığı, aynı zamanda maddi olarak da yemeden içmeden ve kendisine helal olan eşiyle olan münasebetine gün içerisinde sınır getirmiş olduğu bir aydır. Bu yönüyle de insanların sabrını en zirve noktasına ulaşmış olduğu bir aydır. Tabii bütün bu olanları saydığımız zaman içerisinde bakın işte namaz var, Kur'an var, oruç var, zekat var, sabır var, infak var ve en önemlilerden birisi de fitre, yani fıtır ayıdır. Dolayısıyla bütün bu güzellikleri, özellikleri kendisinde barındıran bir ayda o denli önemli ve mübarek bir aydır.
Peki hocam, Ramazan bayramının ilk günü hangi ibadetler yapılmalı, hangi duaları etmeliyiz?
Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayramlarda öncelik olarak erkenden kalkar. Şunu hatırlatmakta fayda var. Peygamberimizin sünnetidir. Hem Kurban Bayramı'nda hem de Ramazan Bayramı'nda Peygamber Efendimiz adeta oruç tutar gibi bir hal ile gider, namazını kılar. Ondan sonra hutbesini okur. Evde veya yolda kendisine ikram edilen tatlılarla orucunu açıyormuş gibi, yani artık oruç bitti, dolayısıyla yiyebilirsiniz, içebilirsinizi daha öğretici olması açısından Peygamber Efendimiz öncelikle bunu yapmış. Şimdi Ramazan ayı çok önemli bir ay dedik ya, bayramı da o kadar çok önemlidir. Çünkü neden? Artık insan beşer veya bir mahluk olmaktan daha öte Ramazan ayı içerisinde yapmış olduğu ibadetlerle Allah'ın lütfuna mazhar olmuş. Çünkü Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluşa vesiledir. Bu vesileyle, bu düşünce ile cehennem azabından kurtulmuş olduğuna inanarak o sevincini, o neşesini göstermesi gerekiyor. Bu sevinç ve neşelerden en önemlisi de insanın öncelikli olarak kendisinin giyimine, kuşamına, efendim elbisesine dikkat etmesi, onun için güzel giyinmesi gerekiyor. Yani bir bayramı en azından hissettirmesi gerekiyor. İmkan ölçüsünde çocuklarımıza güzel elbiseler giydirelim, temiz elbiseler giydirelim. O çocukları Ramazan bayramı şenliğine, efendim neşesine katalım. Şimdi genelde Ramazan bayramına şeker bayramı derler.
Hı hı.
Aslında işte Aidül Fitr dediğimiz fitir bayramıdır. Fitre bayramı dediğimizde de şöyle, Ramazan ayına ulaşmış olan her Müslümanın sağlık, sıhhat içerisinde o Ramazan'ı bir şükür gereği, bir şükür ifadesi olarak Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetlerden diğer ihtiyaç sahibi insanları faydalandırmasıdır. Bu da nedir efendim? İşte bu senelik bir fitre miktarı vardır. İşte bugün bayram namazına kadar onun verilmesi gerekiyordu. Ama şöyle veya böyle bu sebeplerden dolayı eğer fitrelerini verememişlerse o fitrelerini de verilmeleri gerekiyor.
Hı hı. Ne zaman verilmeli tam olarak fitre?
Birinci olarak fitre aslında şöyle, Eidül Fitre dediğimiz zaman bayram fitresi aslında hani Allah bize bayram ulaştırdı. Efendim sağlık sıhhat içerisinde Ramazan'ı yaşadık, ibadetimizi yaptık. Çünkü nice insan tanıyoruz biz. Gerçekten oruç tutmak istiyor ama sağlığı el vermediği için oruç tutamıyor. Efendim işte bugün biliyorsunuz malumunuz Gazze'deki olayları, Filistin'deki olayları, dünyanın gözü önünde bir soykırım yapılıyor. O soykırımda insanlar bırakın oruç tutmayı, yiyecek bir parça ekmek dahi bulamıyorlar. Çoluk çocuk açlıktan vefat ediyor, şehit oluyor. Dolayısıyla işte bütün bu sağlık sıhhat içerisinde var olan nimetleri düşündüğümüz zaman işte Allah'a bir teşekkür ifadesi olarak bizi bayrama ulaştırdığı için bayram namazından önce bu fitreyi fakirlere, yoksullara, garibe, gurabaya efendim vermemiz gerekiyor. Bunun vakti aslında Ramazan bayramı namazına kadardır. Ama eğer herhangi bir sebepten dolayı fitresini verememiş olan varsa bayramdan sonra da o fitrelerini verebilirler.
Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum. Aynı evde beraber yaşayan insanlar ya da ailedeki belli yaşa gelmiş herkes fitre vermek zorunda mıdır?
Evde yaşayan insanlardan eğer ailede baba evladım ben sizin adınıza fitrelerinizi verdim derse o kabul olur. Yani nihayetinde bir baba evlatlarına niyetlenmiştir, hanımına niyetlenmiştir. Onlar adına infakta, tasaddukta bulunmuştur. Ama İslam'da asıl olan bireyselliktir. Yani zekat diyelim ki aynı babanın Evinde bir kız bir oğlan yaşıyor ama ekonomik durumları iyi, çalışıyorlar, kazanıyorlar, hesapları var. Dolayısıyla o hesapları var olan hesaplarında veya işte altını neyi varsa zekata malikse, yani 80.18 gram altın değerinde bir varlıkları varsa onlar kendileri zekat vermesi gerektiği gibi fitre de vermeleri gerekiyor. Ama dediğim gibi eğer baba derse ki evladım, kızım, ben senin fitreni sana niyetlenerek verdim veyahut olabilir babanın çocuğunun parasından haberi vardır. O paranın da zekatını vermişse sorumluluk, mesuliyet düşer. Ama dediğim gibi burada herkesin kendi cüzdanını kendisi bileceği için ne kadar parasının olduğunun hesabını muhakkak yapıp zekatlarını vermeleri gerekiyor.
Hı hı. Ne kadar?
Bu şeyde de böyle. Bu şeyde de böyledir. Yani kurban ibadetinde de böyledir. Efendim ben bir eve işte bir kurban kestim yeter değil. Buradaki maksat niyet çok önemlidir. Yani innemel a'malu bin niyet, ameller niyetlere göredir. Dolayısıyla bir kurban evde diyelim ki 5 kişi varsa, hanım var, baba var, 3 tane çocuk var, üçü de çalışıyor ama paraları var. Bu kurbanı onlar adına, ben işte kendi adıma, hanımım adına, çocuğum adına, kızım adına ve diğer kızım adına alıyorum veya gelinimin adına alıyorum. Hepsini ayrı ayrı hisse bazında düşünerek, parasını ona göre hesap ederek ve o evdeki yaşayanlara da bunu söyleyerek yapılırsa daha makbul olur. Yani ezbere iş yapılmaması gerekir.
Ne kadar fitre verilmeli?
Efendim en asgarisi, en düşüğü 130 TL bu sene açıklandı. Ama bu tabii herkes kendi yaşantısını veya sofrasını biliyor. Ona göre günlük bir insanın ihtiyacı neyse ona göre hesaplayıp ona göre vermeleri gerekir. Bu tabii tamamen kişinin ekonomik durumuyla alakalı. Birisi vardır yemekte 1 milyar harcar, birisi vardır 130 TL ile de işte efendim karnını doyurur. Kimisi vardır 500 TL'lik bir yemekle karnını doyurur. Günlük düşünüyoruz. Günlük düşündüğümüz zaman o günlük içerisinde ne kadar parayla geçiniyorsa veya yemek yiyorsa veya mutfağına getirdiği zaman ben bununla doyabilirim diyorsa o kadar fitre vermesi gerekir.
Evet. Hocam peki Hı hı.
Ama en asgarisi 130 TL.
Ramazan bayramında oruç tutulur mu peki?
Evet. Ramazan bayramının birinci günü oruç tutmak haramdır. Çünkü biz Müslümanız. Müslüman olarak Ramazan orucunu tuttuğumuz için dediğim gibi Ramazan'ı bu şekliyle ibadetle geçirdiğimiz için ve bunun biz Müslümanlardanız diye bizim nasıl diyeyim size şey olabilmemiz için, yani toplumda evet bu Müslüman Ramazan orucunu tuttu, şimdi bayram yapıyor görüntüsünü vermek için ve Ümmeti Muhammed'in o neşeye, o sevince hep birlikte ortak olabilmesi için Ramazan'ın birinci günü oruç tutmak haramdır.
Hı hı.
Yani yiyeceksiniz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela Ramazan öncesi ve sonrası. Ramazan öncesinde biliyorsunuz Recep, Şaban, Ramazan, Hicri aylar. Ramazan'dan sonra da Şevval ayı giriyor. Aslında Şevval ayında tutulan oruç var, ona geleceğim. Yani Recep, Şaban'la Ramazan'ı birbirine bağlamak adına Ramazan'dan bir gün önce de oruç tutmak caiz değildir. Ama adam mutat olarak oruç tutuyorsa, yani mesela 3 aylar dediğimiz Recep ayında tutmuş, Şaban ayında tutmuş, aynı şekilde Ramazan ayını da oruçlu geçiriyor.
Hı.
Dolayısıyla günler peş peşe gelebiliyor. Ama böyle bir niyeti yoksa bir adamın, ya ben işte ne olur ne olmaz Ramazan öncesinden de bir gün tutayım, belki işte orada kaçırdığımız bir şey olur, Ramazan'ı yakalarız düşüncesiyle yapıyorsa o da caiz değildir. Aynı şekilde Ramazan bittikten sonra acaba bugün bayram mı değil mi düşüncesiyle de bir gün daha tutayım mantığı oluşabileceği için dolayısıyla Peygamber Efendimiz bunu men etmiştir, yasaklamıştır. Kurban Bayramı günleri mesela oruç tutmak yine haramdır. Aynı şekilde Ramazan'ın birinci günü, ama ikinci günü, üçüncü günü, ondan sonra Şevval oruçları var. 6 gün Şevval oruçları var. O Şevval oruçlarına bayramın ikinci, üçüncü gününden sonra niyetlenebilirler.
Hı hı. Ramazan ayında tutulamayan oruçlar ne zaman tutulmalı peki?
Şimdi aslında bu Şevval oruçları şey yapılarak, sebep edinilerek, bahane edilerek eğer gün içerisinde ve Ramazan içerisinde tutulmamış olan oruçlar varsa o oruçlara en kısa zamanda kaza niyetiyle niyetlenip tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Allahu Teala insanın borçlu olarak kendi makamına gelmesini arzu etmez. Nasıl ki zekat, mesela bir insanın zekat vermesi gerekiyor. Zekatı veremediği zaman Allah'ın huzuruna borçlu olarak gidiyorsa, bir an evvel zekatını vermesi gerekiyorsa, nasıl bir insan hacca çıktı, hac ibadeti kendisine farz olduğu zaman bir an evvel bir yolunu bulup, yani en azından işte gidip hacca yazılması gerekiyor. O niyetini ortaya izah etmesi lazım, koyması gerekiyor. Aynı şekilde bir insan da ölümlü dünya, yarın ne olacağımızı bilemiyoruz. Dolayısıyla şu anda, şu dakikada insanlar vefat ediyorlar. Allah rahmet eylesin. Bizim başımıza da gelebilir. Allah'ın huzuruna borçlu çıkmamak adına bir an evvel oruçlarını tutsunlar. Şevval oruçlarına da şeyleri yoksa mesela, kazaları yoksa Şevval orucuna, 6 gün orucuna da niyetlenebilirler.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Efendim, herkesin bayramını tebrik ediyorum. Özellikle şunu yapmamız gerekiyor. Tabii bayramın birinci, genelde bizim İstanbul gibi büyük şehirlerde insanlarımız Arefe günü büyüklerinin mezarlarını ziyaret ediyorlar. Aslında bayramın birinci günü de bayram namazından sonra da ziyaret edilebilir. Varsa vefat etmişse onların kabirlerini ziyaret edelim. Vefamızı gösterelim. Onlara Fatiha okuyalım. Hali hayatta yaşıyorlarsa onların kadrini kıymetini bilerek imkanımız ölçüsünde telefonla değil de yanlarına giderek onlara merhametimizi, sevgimizi, şefkatimizi büyüklerimize gösterelim. Efendim, çocuklarımızı sevindirelim. Çocuklarımızın bugünün Ramazan bayramı olduğu bilinciyle yaşamalarına vesile olalım. Bir bilinç edinelim. Aynı zamanda Ramazan bayramını yaşarken Ramazan içerisinde kazanmış olduğumuz edinimleri, kazanımları unutmayalım. Efendim, merhametli olalım. Namazlarımıza devam edelim. Yine Ramazan içerisinde sadakalar çok çok artıyor. Bunu canlı olarak yaşıyoruz, şahidiz. Fakirler sadece Ramazan'da kalmaması lazım. Ramazan'da hatırlanmaması lazım. Yıl boyunca hatırlanması gerekiyor. Efendim, fakirlerimizi, gariplerimizi, yoksullarımızı, darda olanlarımızı yalnız bırakmayalım. Ve aynı zamanda Lütfen Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın neresinde mazlum ve mağdur varsa o kardeşlerimiz için de dua edelim. Bir araya geldiğimizde daha çok böyle hani dedikodu değil de bizi günaha sokacak olan muhabbetlerden uzak duralım. Bayramımızı yani günah vesilesi kılmayalım. İnşallah Rabbim cümlemize bu Ramazan bayramını yaşattığı gibi öldüğümüz zaman da cennete girme bayramını yaşasın diye dua ediyorum.
Amin. Hocam tekrar çok teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar efendim.